Merkez ilçe teşkilatımızla dedik ki şöyle teşkilat birimlerimizi bir araya getirelim. Son haftaya giriyoruz, hasbihal edelim. Herkes birbirine tecrübelerini aktarsın. Çok uzun süredir siyasi hayatın içerisinde olan dostlarımız olduğu gibi hakikaten yeni bize fayda sağlayan dostlarımız da var. Bu noktada bunu düşündüğümüz anda Sayın Vekilim aradı bizi. Tevafuk oldu. Dediler ki efendim teşkilat mensuplarımızla şöyle bir araya gelsek, bir şeyler yiyip içsek, sohbet etsek. İkisini birleştik. Bugün hem İl SKM'yi ziyaret ettiler hem de böyle bir görüntü ortaya çıktı. Kendilerine çok teşekkür ediyoruz. Şimdi Sayın Başbakanımızın mitingi halen daha devam ediyor ya da bitmek üzere İzmir'de. Hakikaten yine her zaman olduğu gibi çok güzel şeyleri paylaştı İzmirlilerle ve Türk halkıyla. Ben şunu söylemek istiyorum. Son hafta seçim için belki de 1-2 puan hareketin arttığı ya da azaldığı dönemlere giriyoruz. Hakikaten özverili bir şekilde aday adaylık sürecinden beri 2 aylık bir koşuşturmamız var. Son haftada bunu taçlandırmamız gerekir diye düşünüyorum. Bugün zaten İl SKM'deki değerli dostlarımız, merkez ilçedeki arkadaşlarımız, Gençlik ve Kadın Kolları Başkanımızla beraber yukarıda toplantının bitiminde önümüzdeki haftanın merkez programlarıyla bizi taçlandıracak inşallah. Biz son haftaya girerken gitmediğimiz belde, hemen hemen girmediğimiz köy, girmediğimiz mahalle kalmadı teşkilat mensuplarımızla. Bu noktada çok iyi bir performans sergiledik. Bu konuda bizleri yalnız bırakmayan, hep birlikte olan siz değerli teşkilat mensuplarımıza, mahalle başkanlarımıza, gençlik kollarımıza, kadın kollarımıza, il ilçe yöneticilerimize çok teşekkür ederim Merkez İlçe Başkanı olarak. İnşallah bu hafta da bu performansımızı dediğim gibi taçlandıracağız. Bunun için birazcık daha gayretli olmamız gerekir diye düşünüyorum. Ev ev, kapı kapı, dostlarımıza, Tayyip Bey dedi telefonlarımız hiç susmayacak dedi bugün. Herkesi, dostlarımızı, eşrafımızı arayacağız, aydınlatacağız. AK Parti'ye oy vermelerini talep edeceğiz. Bu noktada hakikaten gerekse uyumayacağız. Son 2-3 gün kala da elimizde kalan bütün broşürlerimizi, bütün evraklarımızı inşallah vatandaşlarımızın, seçmenlerimizin ayağına, kapılarına, posta kutularına bırakacağız. Hakikaten çok sağlıklı ve güzel bir seçim dönemi geçiriyoruz. Ben 2002'den bu yana 2 genel seçim, 2 yerel seçim ve 2 referandumda devamlı aktif olarak çalışmış bir dostunuz, bir kardeşinizim. Biz özellikle 2009 seçimlerinde ciddi bir psikolojik üstünlüğü şehir merkezinde kaybetmiştik. Şimdi insanlarımız, vatandaşlarımıza bakıyorum da hakikaten çalışmalarda AK Parti'yi görüyoruz her yerde, köyde, mahallede, beldede. Bizim kadınlarımız, bizim gençlerimiz, bizim ilçe ve il yöneticilerimiz, bizim milletvekili adaylarımız var. Ben sözlerimi bitiriyorum zaten, çok fazla uzatmayacağım. Bu noktada son hafta gayretimiz hakikaten son bir gayretle bu işlere konsantre olursak başarı gelecektir diye düşünüyorum. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Sayın Vekilim buyurun.